Aferin oğluma. Aferin. Ömer dün eve gelmedi. Biliyorum. Ne olacak bu çocuğun hal? Eskiden hiç böyle yapmazdı. İnan kaç gündür gözüme uyku girmiyor. Düzelir anne. Gençlik işte. En ufak bir şeyi dünyanın sonu zannediyor. Bu da geçecektir elbet. Nermin, ben oğlumu iyi tanırım. Ömer'in gidişini hiç iyi görmüyorum. Neyse. Ben şunun odasını toplayayım bari. Gelince doğru düzgün bir yer bulsun. <laughs> Uzatma vereceksen ver. Sana sonra parayı getireceğiz dedik. Asıl sen uzatma. Ben de sana ver parayı al kare ediyorum. İyi mi? Bana bak doğru konuş lan. Şişt, ne oluyor ya? Ne oluyor size ya? Artistik yapıyor işte. Tamam kardeşim git başka yerden bul. Nesi var bunun? Nesi olacak? Beyaz başına vurmuş. Üstüne üstlük beleşçilik yapıyor ama yemezler. İğneye geçmesi kötü oldu. Bana ne ya? Kim ne isterse ben onu veririm. Hemşirelik yapacak halimiz yok. Hadi okula gidelim. Sen git. Ben zaten oradan geliyorum. Ben gelmeyeceğim. İyi ya. Bir daha gelirsin. Turlarız biraz. Bir daha oraya gitmeyeceğim. Ömer. Kalk. Kalk? Ne bunlar? Hiç. Ne hiç? Bana yalan söyleme. Bunların ne olduğunu çok iyi biliyorum Ömer. Biliyorsan bana niye soruyorsun? Hap işte. Bu kadar basit mi Ömer? Bunları ilaç niyetine satmıyorlar bile ama sen zehir niyetine içiyorsun. Söyle değer mi? Bir kız için değer mi? hale geldiğini görmüyor musun? Görmüyorum. Bak Ömer, böyle olmaz. Kendini düşün, bizi düşün, okulunu düşün, derslerini düşün. Toparlan biraz lütfen. Hiçbir şey düşünmek istemiyorum. Rahat bırak beni. Kalk diyorum sana. Kalk. <laughs> Kalk otur dersini çalış bir şey yap okula git. Kalk lütfen. Bırak beni ya. <laughs> bırak. Çalışacak bir şey yok. Gideceğim okulda yok. Yeter artık. Ben okuldan atıldım abla. Ben okuldan atıldım. Şimdi anladın mı? Niye geldin? Beyaz var mı? Ne yapacaksın? Onla ne yapılır ki? Benden tavsiye. niye bulaşma. Orasını boş ver. Var mı yok mu sen onu söyle. Peki sende para var mı? Var. Yetmez. Bak şurada bir televizyon vardı hatırlıyor musun? Hı hı. Sırf bugünü çıkarabilmek için onu sattım. <laughs> Öbür günkü mal için de çamaşır makinesini satarım artık. Uzak dur oğlum bu mendo buradan. İğnenin sonu yok. Bıraktım dersin. Aylar sonra yine bulur seni. Bak çekmecede hap falan var. Al onları uza buradan. Al al. Hepsini al. Benim onlarla işim olmaz. Çoktan geçtim o yollarda. Darısı senin başına. Bu sana son gelişim Hüseyin yoruldum. Uğraşamayacağım. Buradan çıktıktan sonra doğru avukatımın yanına gidiyorum. Beni tehdit etme Nermin. Nafakayı vereceğin varsa da vermem haberin olsun. Ya sen ne acımasız bir adamsın. Ne vicdansız bir adamsın. Bu çocuk senin değil mi? Sevmeye gelince seviyorsun ama ihtiyaçlarını düşündüğüm bile yok. Allah kahretsin. Gitsin. Nermin. Boktu artık boktu. Nermin saçmalama. Neden her şeyi ben taşıyorum? Neden ya neden? Senden çok şey mi istiyorum? Neden beni süründürüyorsun? Amacın intikam almaksa al. Ağlama lütfen. İntikam almayı da nereden çıkar? Senin sinirlerin bozulmuş. Gel biraz hava alalım istersen. Kalk hadi. Artık olanları kaldıramıyorum tükendi. İş bir yandan, Samet bir yandan. Sonra evdeki sorunlar. Sonunda patladım işte. Değişen ne ki? Biz ayrıldıktan sonra hep böyleydi. Sen hepsinin altından kalkmıştın. Demek kalkamıyormuşum. Bir de her şeyin üstüne Ömer'in sorunları çıktı. Ne olmuş Ömer'e? Okuldan atıldı. Bak buna gerçekten çok üzüldüm. Çalışkan çocuktu Ömer. Daha kötüsü uyuşturucu kullanıyor. Ne? Yani Samet, oğlum bir bağımlının yanında mı kalıyor şimdi? O Samet'in dayısı. Nesi olursa olsun. Sonucu değiştirmez. Bu hiç hoşuma gitmedi Nermin. Hiç hoşuma gitmedi. Hoşuna gitsin diye söylemedim zaten. Seninle derdimi paylaşmak istemiştim ama... ...anlaşılan yanlış kapı çalmışım. Yapma Nermin. Ben çocuğumu düşünüyorum o kadar. Yoksa Ömer de benim canım ciğerim sayılır. Yine de sağ ol. Birini anlatmam lazımdı. Zehrimi sana çıkardım işte. Sana çay getirdim evladım. Buraya koyuyorum. Bitince sesten tazeleyeyim. Kunduruyorsun saatlerce. Yok bir şeyim anne. Söyle yavrum, söyle Ömer'im, neyim var? Bir şeyim yok dedim ya. Ben senin iyiliğini düşünüyorum. Canına ne sıkıyorsa anlat bana. Yok bir şeyim dedim be. Yok, yok, yok. Kafan almıyor mu? Allah'ın cezası. Yok. <laughs> nasılsın oğlum anne nerede He? <laughs> anne Ömer'e bir şeyler oluyor dermis çok kötü şeyler oluyor düzelecek anne. Merak etme sen. Her şey düzelecek. Beyaz ver bana dur biraz bu ne yaz? Veriyor musun vermiyor musun? Veririm vermesine de sana biraz tuzluya gelir. Bu seferlik idare edersin arkadaşlık hatırına. Bak bu işlerde hatır gönül olmaz. Oyun oynamıyoruz biz. Param varsa bulur sana getiririm. Ama yoksa beni boşuna oyalama. Yanımda yok. Sonra versem. <laughs> ya bırak bu işleri Ömer. Sen iyisi mi devam et tamam mı? Bu dünyada tek sen yoksun. Ben nereden bulacağımı bilirim. Sinan. Sinan. Sinan iyi misin? Sinan kalk. Samet nereye kayboldun oğlum? Samet! Samet! Anneciğim, ne oldu sana? Annem! Samet! Samet nasıl oldun? nasıl olacak? Mikrop herif Nasıl olacak? Dur, dur Senin yılan oğlum içeride. Yapma yap, oğlum. Yap. İçeride ölümle pençeleşiyor. Öberteceğim ulan seni. Parçalayacağım lan. Seni git uğursuz. Yaktın ulan bizi yaktın. Tamam. Yaktır. Yapma. Bulma artık yeter. Hüseyin. Yapma. Gebersin uğursuz. Yaşadığı suç bunun zaten. Dur yapma yeter. Tamam. Tamam. Bırak. Bırak anne uğursuz. Bırakak ettim ben vursun anne. Vursun öldürsün beni. Yok. Tamam. Tamam. O da istemezdi böyle olmasını. İstemezdi. <laughs> Ömer'i döverek yaptın babalığını. Helal olsun sana. Bunca yıl çocuğunun suratına bakma. Bir gün oturduğu eve gelme. Nafakası için beni aylarca süründür. Sonra da ben babasıyım diye ortaya çık. Helal olsun sana. Ben elimden geleni yaptım. Yaptıkların ortada işte. Yavrumun yanında olsaydın bunları yaşar mıydık? Onunla birazcık ilgilenseydin bütün bunlar gelir miydi başımıza? Ha? Söylesene gelir miydi? Etrafa tükürmekle baba olunmuyor. beni affedin. Ne olur beni affedin. Ömer. Anne. Ömer'im beni. Ne yapıyorsun? Anne. Yapma oğlum. Kurban olayım yapma. Herkese zarar veriyorum. Samet'e. Ablama sana. Benim yaşamaya hakkım yok anne. <laughs> Eniştem haklı. Ben mikrofon tekiyim. Hayır. Sen tertemiz melek gibi bir çocuksun. Benim küçük yavrumsun. Yapma, üzme beni. Sen ölürsen ben yaşar mıyım sanıyorsun? Dayanır bu yüreği. Seni bu günlere getirmek için az mı çabaladım? Az mı dinledim? <laughs> boşuna mı harcadım o yılları? <laughs> Sakın bana boşuna deme. <laughs> Hadi gel. Gel ablanın yanına gidelim. Yasemin'i kaybedersek anne. Ben ablamın yüzüne nasıl bakarım? Nasıl dayanırım? Samet iyileşecek. Göreceksin her şey düzelecek. Yeter ki sen toparla kendini. Öyle çok istiyorum ki. Bu kabusun bitmesini öyle çok istiyorum ki. Bir ümit ışığı görsem. Biri bir ümit görsem tövbe diyeceğim anne. Tövbe bir daha asla. Tövbe. Yavrum. Canım benim. <laughs> Sadikaya'yı tanıyor musunuz? Tabii. Nerede kendisi? Burada oturuyor. Eyvallah. Sadikaya sen misin? Evet benim. Bizimle geliyorsun. Peki ama neden? Nedenini sen daha iyi bilirsin. Yürü bakalım. Abi. Yürü. Abi benim suçum ne Yürü. ya? Abi ben ne Yok yaptım konuş, ki ya? hadi. İyi kendin gör. Canım yeğenim benim. Canım benim. Gelenleri duydum. Çok üzüldüm. Durumu nasıl? Gayet iyi. Neyse. Duyunca öyle korktum ki. Bir ara okuldan atıldığını duydum ama inanmadım. Doğru duymuşsun. Neyse ki bir hak daha verdiler. Ne güzel. Her şey yolunda demek. Her şey yolunda. Belli oluyor zaten. Seni çok iyi gördüm. Sen nasılsın? Ne olsun? Hep aynı. Bu arada haberin var mı? Erdem'le biz ayrıldık. Öyle mi? Olmadı işte. Kafalarımız da uyuşmuyordu zaten. Ömer. Seni çok özledim. Ben de. Ben de özledim. Ama seni değil. Daha önce tanıdığım Ayşen'i. O iyiydi. Ya da ben öyle sanıyordum. Ama sen senin yüzünden ailemi kaybediyordum. Okulumdan atılıyordum. Hatta hayatımı mahvediyordum. Şimdi bakıyorum da... ...değmezmiş. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.